Yapımcı ve sunucu Armağan Çağlayan, program çekimi için geldiği Şişli'deki bir AVM'de bulunan kozmetik firması çalışanlarıyla tartıştı. Görüntülerde dakikalarca çalışanlara bağırdığı görülen Çağlayan konuyla ilgili açıklama yaptı. Armağan Çağlayan basına yansıyan görüntülerin ardından Twitter hesabından konuyla ilgili sessizliğini bozdu. Ünlü isim açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Deli değilim, durduk yere kendi kendime tartışmadım tabii ki. Olay şöyle oldu. Gösteri sebebiyle o AVM'deydim. Yemek katına çıkmak için yürüyen merdivenlere doğru giderken bir hanımefendi arkamdan Armağan Çağlayan, sonra Çağlayan Armağan, şşt baksana Armağan diye bağırdı. Önce duymamazlığa geldim, sonra bağırmalar devam etti. Bunun üzerine ben de dönüp böyle bağırmanız ayıp değil mi? Beni ne yerine koyuyorsunuz diye bağırdım. Ve standın önüne gidip ben de hanımefendiyle hiç kimseye böyle bağıramayacağını, bağırmaması gerektiğini bağırarak anlattım. Bunun üzerine hanımefendi ben başka Armağan Çağlayan'a bağırdım. Bir tek Armağan Çağlayan siz misiniz dedi. Bunun üzerine salak yerine konulduğum için tartışma daha da alevlendi. Durum bundan ibarettir. Daha sonra bağırışmalar üzerine AVM'nin güvenlik görevlileri geldi. Herkesi gereksiz yere meşgul ettiğim için özür dilerim ifadelerine yer verdi.